Ejderha gemisinin dişlerine dokunalım. Hadi gel. Ay dişleri çürümüş mü Göktuğ bunun?
Hayır ben de.
Hadi sen de bak bakalım gel.
Bu değil bu.
Bu ne? Ejderha gemisi ne? Hadi sen de dokun, burnuna bak. Gözleri. Ejderha gemisinin gözleri mi?
Bu ne bu ne o?
Ha dişleri ne kadar büyük ejderha gemisinin.
Ama ben dokunacağım.
Hadi sen de dokun.
Tamam.
Abi sen de karşı taraftan dokun, hadi geç. Oo, ejderha gemisinin dişleri ama çürümüş, dişi çürümüş, gördün mü?
Olmuyor.
Ağrıyacak ejderhanın. Abi, o boynuzları da var. Bak bak bak, ejderha gemisinin boynuzlarına bak.
Ama ben ben ben.
Hı. İyileştin yine, başladın mı? Ejderha gemisi.
Başladı babam.
Hadi bakalım.
Hayır Ömer, hayır abi.
Çınar abi.
Abi.
Hadi gel bakalım. Geminin içine gir çabuk, geminin içine girelim. Çabuk oradan bak bakalım. Çabuk bakalım, oradan bak gel.
Ama ama ben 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 dokunacağım.
Gel oradan bak. Evet.
Ama ben
Evet abisi Göktuğ dokundu. Hadi bakalım.
buradan geçeyim de.
Hadi geç oradan geç bakayım. Hadi geç oradan. Bakayım nasıl geçiyor. Hadi geç bakalım. Ne oldu, geçemedin mi? Hadi geç.
Geçeceğim.
Hadi geç bakalım. Geçiyor musun? Hadi geç.
Abisinin ballı yumurtası geçiyor oradan.
Hadi geç.
Gitmeyeceğim.
Geçemedin mi? Tüh.
Buradan geçeyim.
Oradan geç hadi.
Oradan.
Hadi oradan geç.
Oradan
Geçemedin mi? Geç geç. Hadi yukarı çıkalım, gel yukarı çıkalım. Gel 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 gel. Hadi yukarı çıkalım. Ama oradan bak, abi oradan çıkıyor. Abinin oradan çıkalım. Gel koş bakalım, koş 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 koş.
Hayır, hayır, hayır abi.
Oradan çıkacağız, gel oradan.
Hayır. Hayır. Hayır, kalmak yok, kalmak yok, kalmak.
Oradan çıkacağız gel. Sen çıkamazsın. Oradan çıkacağız.
Hayır abi kalmak. Abi sen kalma.
Ne oldu? Ya oradan düşersin, çıkamazsın. Oradan çıkılmaz, düşersin.
Neyse tamam.
Ejderha gemisi. Hadi oradan çık, gel oraya gidelim gel.
Hayır, hayır.
Gel. Oradan çıkacağız, gel bak merdivene gidiyoruz. Gel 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 gel. Gel çabuk gel dur.
Ay ben de.
Koş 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 koş. Geliyor. Geliyor işte, Göktuğ geliyor. Ejderha gemisine çıkacak. Hadi bakalım. Hadi çık bakalım. Çık hadi.
Hayır ben.
Hadi çık. Çık hadi.
Hayır ben ben ben. Ama.
Gel ilk sen.
Hadi gel bakalım.
Hayır hayır buraya Hayır.
Gel Göktuğ, gel Göktuğ gel.
Gel yürü abisinin ballı.
Otur kay. Ejderha gemisi kay. Kay Göktuğ kay kay kay. Aa. Hadi bir daha çıkalım. Hadi çık hadi. Hadi bakalım.
Hayır hayır.
Gel Göktuğ. Abi aşağı kaydı ya. Hadi kay bakalım.
Hoppa. Morarmış. Çok acımış.
Tahterevalliye binelim. Abisi gel bakalım abisi. Tahterevalliye bin gel. Hadi gel Göktuğ gel. Tahterevalliye binelim. Hadi bin bakalım.
O
Hayır abi binsin binsin binsin. Çek kızım kendi kendine oynasın. Hadi bakalım şimdi oynayacak.
Kim var karşında Göktuğ?
Gel bakalım. Biz mi? Hadi bin bakalım. Hadi bin bakalım.
Bilmiyorum.
Dön arkanı dön arkanı dön gel.
Hadi Göktuğ.
Tamam mı? Hop hop baykuş.
O videoyu yayınlayacak mısın?
Hop hop baykuş. Hop hop baykuş. Hop hop baykuş. Sallıyoruz işte, daha ne kadar hızlı gidelim. Hmm. Hmm. Hop hop baykuş. Çınar. Tren tam bir çık bakayım.
Çınar.
Çınar'ı çek.
Çınar.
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 Çınar. Çınar tren tağımıza çıksın. Hep biz de çıkacağız.
Ayağını koy oraya.
Şimdi faydasında yapalım.
Çıkamadın mı?
Bununla çıkmasın abi. Konuşalım bize.
Mesela merdivenden çıksın, normal merdiven var. Nerede? Dayı düşüyordu.
Çıktı.
Dayı düşme, dayı düşme. Tahsin dayı düşmedi.
Ya hayır.
Tahsin dayım düşmedi.
Düştü.
Dikkat düşme. Ya bu dayı düşüyor ya.
Ya. Gel ya ben sana
Düşüyor dayı ya.
Ya kardeş var sende sıra.
Ne
Sen bildiğin kendini basbayağı atıyorsun.
Ben de ben de ben de.
Hmm, sen de mi?
Ben de tamam.
Hmm, aferin.
Abicim sen sen ol. Bunun gibi kendini atma.
Sallıyor mu? Sallıyor mu?
Baban kendisi.
Ben de sallıyorum. Uçuyor.
Ben ben de
Göklü geçiyor seni. Göklü geçiyor seni.
uçuyorum.
Göklü uçuyor. Hadi bakalım.
Uçuyorum. Yapıyor. Yapıyor yapıyor baba.
Hı, yeter hızlı sallamayın. Tren tamusa binelim mi? Tamam binmeyelim.
Baba aslında onlar tutamaz ki.
Tamam dayı sallıyor, dayı sallıyor.
Ha bak ne güzel sallıyor.
Dayı sallıyor.
Abi düşsün baba. Değil mi abiciğim?
Abi düştü mü? Abisi düştün mü sen ya? Göktuğ gülüyor ya. Bak abi nasıl düşüyor, bak nasıl düşüyor bak. Hmm.
Hadi bakalım. Göktuğ düşeyim mi?
Hadi düş bakalım.
Ama
<laughs>
ama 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 sensin dönün götür.
E hadi biraz dayısı düşsün. Dayısı sen düş bakayım nasıl düşeceksin? E sen de düş dayısı, sen de düş hadi. Hadi Çınar Tahsin dayısı düşsün biraz daha.
Tamam baba.
Aha.
Al bakalım böcü süperim böcüsü.
Hadi bakalım.
Aa.
Hadi. Dikkat ol Tahsin dayı düşmedi. Dikkatli ol.
Bak ben, ben aslında öyle düşmüyorum bak. Benim düşüşümle senin düşüşün arasında elli tane fark.
Baba sen mi? Baba sen niye
Oo.
Ama
Abla sallıyor. Oğlum ben düşüyorum ya. Düşüyor dayısı.
Ne yaptı be? Uğraştı sandım.